Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Bir küs bir barışık olduğu iddia edilen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in son zamanlarda beraber paylaşımlar yapmaması ve fotoğraflarına yorumlar atmaması milyonların gözünden kaçmıyordu arkadaşlar. Konu hakkında sosyal medya kullanıcılarından birçok yorum gelirken nihayet çiftin bu duruma bir son verdi. Geride bıraktığımız gün yeni bir paylaşım yapan Kerem Bürsin'e Hande Erçel'den ardı arkası kesilmeyen yorumlar geldi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında Kerem Bürsin ve Hande Erçel'le ilgili tüm detayları izlemek istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.